Merhaba, arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kafa topu oynayacağız. Bakın size canım istiyor.
Afet. Dur lan, niye yaptın ya benim?
Arkadaşlar sizin için sizin için bir tane bir tane bir kere sezon oynayacağım.
Maçım bitti.
Sez, sezon sezon o sezon çok çok gıcık kapıcı bir şey arkadaşlar.
Sakın Muhammed gibi kırmayın ekranı.
Ben aynen ekran şu an parampinçik. Sizde görünüyorsa özür dileriz arkadaşlar.
Şu Tolga var ya, Tolga var ya, Tolga. Ona da buradan selamlar arkadaşlar.
Tolga lan İbne.
Ona da buradan selamlar arkadaşlar. Nasıl birinci oldun? Hack misin? Bak hack bile yazıyor. V üç T hack Tolga. Hack yani normal hack yazmıyor amına. Hack yazıyor. Direkt hack yazmış. Hack Tolga yazıyor. Acaba hile mi?
Hile ise duru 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 duru.
Ona, ona selamlar arkadaş.
Hayır ben yemeyeceğim. Bu sefer yemeyeceğim. Ha!
Söyle ona selamlar yani. Yani aman aman nasıl birinci oldu lan?
Lan oğlum.
Nasıl birinci oldu abi? Oğlum bu kaç gün oynuyor? Aralıksız oynuyor lan bu çocuk.
Arkadaşlar bakın A F K numarası. Ee, bakın hiçbir şey yapmıyorum.
Arkadaşlar kesin bu Tolga var ya, Tolga.
Ha!
Tolga var ya, Tolga.
Yüzde yüz bir milyar ek. Aa mal mal lan bu.
Var ya yüzde yüz hack değil bu.
Aa mal lan bu. Yüzde yüz ek değil. Yüzde iki yüz.
Bana söyle, bana söyleyin.
Ya yürü git ya ibne evladı.
He. Tamam hadi at bana.
Sanattan yor. Çık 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 çık. Heh. Sanattan yor arkadaşım.
yüz altmış beş saniye.
Sik.
Neden?
Ben sanatçı.
Attan ipten. At amına koy. Hadi burası söyle lan. Arkadaşlar lütfen.
Şimdi amını deleceğim senin.
Arkadaşlar lütfen.
Bakın arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi Mert'in amını nasıl deliyorum. Kaleye bakın arkadaşlar.
Anneni sikeyim.
<laughs>
Kaleni sikeyim. Kurdum kalenin amına koyayım.
Mert'in amı, amını deliyim.
Sen nasıl kafa top oynuyorsun lan bu oyunda?
Aa, aa, amını deleceğim.
Lan. Dur bekle. Bu sen atabilirsin gol, ben şaşırım. Şaka yapmıştım.
İbn Ameke.
Ahmet oğlum orası.
Çocuğu.
Çap çap. Hop patata.
Amını siktiğimin.
Potato.
Patata.
Hello.
İbn Ameke.
Arkadaşlar size soru.
Amık.
Hola, hola ne demek? Hola ne demek?
Merhaba.
Lan niye söylüyorsun lan, ben onlara soru soruyorum. Arkadaşlar ne istiyorsunuz yorumlara yazın. Oyun olarak ama Android.
Seni sikmek istiyorlar.
Android oyun var mı? Biz Android oyun olarak ne istiyorsun?
Seni sikmek istiyorlar.
Android oyunu
Seni sikmek istiyorlar Mert Ali.
bu videoya dislike gelecek.
Hayır. Dislike atmayın. Allah'ınızı severseniz. Allah'ınızı severseniz.
Çok küfür ediyorsun. Küfür etme. Önerin arkadaşlar.
Allah'ınızı severseniz.
Android oyun önerin bize. Oynarız.
Oynamayız.
Hem oynarız hem de videosunu çekeriz abi.
Yok.
Evet.
Yok ben çekmeyeceğim. Nereden biliyorsun?
Tamam ben çekerim.
Zaten. Yok yavrum ne çekeceğim?
Laptop gelince görürsün.
Aa! Yalan o golü İbni Am.
Laptop gelince görürsün.
Aa, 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 dokuz dokuz çevirdim.
Onun gözüne vuracağım aslında.
Aa, aa.
Gözünü sikeyim amına koyayım.
Ananın gözlüğünü sikeyim. Hadi gol.
Sikimi ye ye ye.
İbine, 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 ananın, ananın ama, ananın amını yar, ananın amını amla yarayım.
Oh son anda bir gol attım. Proluk budur işte. <laughs> Kaç maç yapacağız lan?
Sıfır. Şu an sıfır kaldı. İki dakika hadi gel bir daha yapalım.
Ben yirmi bir birinci.
Ben altmış bir birinciyim.
Arkadaşlar giyimimiz güzel değil mi?
Benimki daha güzel.
Hangimiz daha güzel lan? Söyleyin amına koyayım. Ne oğlum?
Senin amına koyayım.
Muhammed beni
Seyircilere niye küfür ediyorsun? Senin ananı avradını seyini sıpını.
bak küfür ediyor görüyorsunuz diye.
Mert'e küfür ediyorum arkadaşlar. O size küfür ettiği için.
Ne yapıyorsun? Onlara mı küfür ediyor onlara değil?
Evet dedin ki söyleyin amına koyayım dedin. Niye golü?
Amına koyayım Muhammed.
Seyirciler için yeneceğim. Vah sikore. Sik.
İzleyenler.
Sikore Casemiro.
Kim daha pro oynuyor? Çok merak ediyorum.
Tabii ki de ben.
İkisini de yazın. Giyim ve kim daha pro oynuyor yazın.
Mami, anan nugget pişirmiş. Mert Ali sen de gidebilirsin. Kahvaltı yapacağım.
Tam gideriz yani.
Tamam anne.
Gidin gelin. E, gel, beni ders yaptıracağım Mert'e.
Sıç. <laughs>
<laughs>
Hadi bekliyormuş kadın.
Tamam.
Tamam tamam ya. Sıçarız az sonra. <laughs>
Sinirlendirme beni.
Mert gülmek.
Tamam ya bekle ya.
Ya ya golü ye ye.
Yeme hava atıyorlar sen yiyeceksin.
Aa, aa.
Yedim.
Sen de yiyeceksin.
Ananı. Ay intro nasıl yapılıyor? Ya da bize intro yapın, gönderin.
Nasıl gönderecekler? Yavrum.
Messenger diye bir şey var canım benim.
Ne yapak yavrum? Bende de messenger var. Ne yapak yavrum?
Aha dislike atın lan. Dislike atın.
Ona da dislike atın lan. Ona da atın lan.
<laughs> Lan ben video çekmiyorum ki.
Tamam.
Laptop gelince.
Laptop laptop gelince ona da dislike atın amına.
Senin demenle olmuyor.
O zaman senin demen ne de olmuyor.
Olmuyor tamam olmuyor.
Ya lan şu golü. Ya! Amına deliyim. Amına deliyim. Amına yurdunu deliyim.
Pro oldum buradan belli.
Orospu evladı. Bakın arkadaşlar şöyle yapıyorsunuz. Direkt ben şuralara basıyorsunuz olmuyor.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar sese bakın. Yarrak gibi ses.
Arkadaşlar Muhammed beni güldürdü. En sonunda
Seni siktim.
olmadı lan.
Bende de olmadı. Aynı reklam mı? Aynı şey lan, yemin ediyorum aynı şey.
Arkadaşlar oradan bekle. Bakayım o mıymış, o neymiş. Clash bekmiş gibi yanlış. Bekle. Vay ananın amı.
sekiz, yedi, altı.
Aha aynı oyun lan.
Ne dedim? Ya kapıyı kapat. Arkadaşlar size bir soru. Bakın.
Bize oyun oynayın.
Ananın nikeyto. Arkadaşlar saat, saat altı.
Yine yapıyor muyuz ama?
Arkadaşlar. Ha? Videoyu mu ne zaman kapatacağım? Bir kaç dakika olmuş ki? altı dakika. Bakayım yedi dakika olmuş. Bir dakika sonra kapatırım.
Tamam. Hadi bir maç daha.
Arkadaşlar alayım mı? Almayayım. Alayım mı?
Bir maç daha canım benim.
Alayım mı? Almayayım mı? Alayım mı? Alayım mı? Almayayım mı? Alayım mı?
Arkadaşlar proysanız şu eğlence kısmı var ya, oraya basıp en sondaki rastgele zamana dur bekle o mu lan en proları.
Almayayım mı? Alayım mı? Oh bin beş yüz. Ben gireceğim lan. Gireceğim lan.
Ateşli top var, curcuna var. Er meydanına girin arkadaşlar. Proysanız er meydanına girin. Er meydanına girin.
Rastgele güç. Giriyorum. Girdim. V S.
Evet evet şimdi Muhammed'den para alma zamanı. Bak bas.
Bakayım. Of üç iki bin beş yüz. Allah'ım lütfen.
Prolar geliyor Muhammed. Kassan da paran gitti. Bas bakayım hadi bak. Hadi hadi hadi.
İbni A M K. Özel güç kullandı.
Dedim.
Hayır. Sikecek beni.
Arkadaşlar gördünüz değil mi? Nasıl pro olduklarını.
İbni A M K evladı. Diye, hadi hadi diğer oyuncuyu sikeyim. Hadi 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 amına kodumun ibnesi.
Aha.
Hadi evladı amını siktimin dölü. Yarram he yarram.
Türk mü Muhammed?
Ye ye orospu çocuğu ye.
Arkadaşlar ona özür dilerim.
Ye A M K evladı.
Ona özür dilerim çünkü Muhammed çok küfür.
Amını siktimin çocuğu. Ye orospu evladı. Amını siktimin dölü.
Daha güzel küfür ediyor Muhammed ya.
Ya gel golü. Amını siktimin evladı.
dört bir.
Amık evladı.
İnşallah asla.
Orospu çocuğunun evladı. Amını siktimin dölü.
Çık Muhammed çık ya. Yenemeyeceğiz.
Yarrak çenemeyeceğim.
Burada hep prolar var.
Amını sikeceğim onun. Amına deleceğim. Amını sikeceğim. Orospu çocuğu benim işimden geçirdi. Amını siktimin evladı. Ya İbne klon kullandı ya. Ya klon kullandı bu İbnenin evladı.
Sakın yine tablet kırmayın.
Çat. Yüş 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 orospu. Yüş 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 yavrum. Yüş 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 yavrum. Yüş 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 yavrum. Yüş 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 yüş.
Arkadaşlar adımı söyleyeyim mi? Mert Ali Ozde. Niye de Oz, Ozde evet.
Ozde.
Çünkü Özdemir sığmadı. Muhammed'in adı da babam koymuş.
Ananı. Baba mami. Baba mami çıkıyor. Sikeceğim bana ne?
Paran gitti ha.
Amına koyayım. üç yüz elli liram kaldı. Ananın amını sikeyim.
Hadi bana gönder. Hadi.
Ananın amına koyayım. dokuz dakika oldu arkadaşlar.
Kapatma, bekle bir maç sonra kapat.
on dakika olsun kapatacağım. elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış.
Hadi bir maç hadi. Bay bay arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın.
Bay bay arkadaşlar. Sus lan, benim sesim duyulmadı. Abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın.
Bay bay.
Hoşçakalın.